Şimdi size güzel bir soru daha soracağım.
Lütfen.
Siz bir çalışansınız.
Kesin.
Biz de 2,5 yıldır yaklaşık emekçilerin sesini dinliyoruz.
Emekçiyim.
Herkes ekonomiden şikayet ediyordu.
Evet.
Ama gördük ki istikrar ekonominin önüne geçti.
Kesinlikle haklısın. Ya şöyle arz edeyim. Bu yani genele baktığımızda önce vatan. Yani bugün Suriyelileri gördük, Afganları gördük. İnsanlar perişan. Ama çalışan için her zaman ekmek var bu ülkede. Yeter ki çünkü çalışmayı sevmiyoruz. Belli bir bölge, belli bir kesim ama devlet yardım ediyor.
Ama beyefendiciğim, şimdi Suriyelileri de unutmamak lazım. İş gücünde siz zayıflatırsanız insanları, o zaman Türkler iş beğenmiyormuş gibi oluyor ama neden? Çünkü onlar hem daha ucuza çalışıyorlar, kalabalık bir kitle, zaten doğurup doğurup salmışlar. Çocuk bakma gibi bir kaygıları yok, gelmişler burada rahat rahat yaşıyorlar ve düşünün, diyorlar ki bize vatandaşlık vermeyin. Vermeyin ki biz bu haklardan yararlanabilelim.
Bu da doğru. Şöyle arz edeyim. Sizin tam tersinize istinaden. Şimdi eğer bugün Millet İttifakı, bakın emekleri 15 bin dedi. Doğru mudur? Örnek arz ediyorum. Bugün gençleri, kadınları, anneleri yanınıza almadığınız sürece seçimi kazanma şansınız sıfır. O açıdan özellikle kadınlara dokunduğu an otomatikman zirvedesiniz. Ama biraz maalesef o konuda eksik. Bakın 15 bin TL emekliler için.
Reddettiler.
İşte bakın emekliler için inanılmaz bir para. Yani 2000 alan aldığında Allah millet bayram ediyor. Ama güven yok işte bak.
Bunu şöyle değerlendiriyorum. Bir kere 15 bin almayayım ama benim maaşım lütfen kesilmesin. Doğru mudur?
Aynen öyle, aynen. Ve bundan önceki verilen taahhütlerin yerine gelmemesi.
Evet.
Ya bunlar gerçek. O açıdan dediğim gibi
İkinci tur kim alır?
<laughs> yani %51 ile Cumhur İttifakı kalır diyor.